Play-off final karşılaşması için öğle saatlerinde Konya'ya giden Şanlıurfaspor kısa bir dinlenmenin ardından çıktığı antrenmanla hazırlıklarını kaldığı yerden devam etti.
Bucaspor ile Konya'da final maçı oynayacak Sarı Yeşilli ekip Şanlıurfaspor bugün havayolu ile gittiği Ankara'dan karayolu ile Konya'ya vardı.
Bundan sonra da size yakışanı yapacağınıza inanıyorum. Güzel, iyi bir idman yapalım. Biraz ısınalım, beşe iki oynayalım. Sonra
Kısa bir dinlenmenin ardından antrenmana geçen Şanlıurfaspor, Konyaspor Kayacık tesislerine geçerek hazırlıklarına kaldığı yerden devam etti.
ben iki bin on iki iki bin on üçte buradaydım.
Geçtiğimiz haftalarda dizinden ameliyat olan Bünyamin Balat'ın dışında herhangi bir eksiğin olmadığı takımın antrenmanı yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Teknik direktör Zafer Turan ve yardımcılarının tüm futbolcularla birebir ilgilendiği antrenmanda performans da yüksek tutuldu. Yarın da hazırlıklarını sürdürecek Şanlıurfaspor'un maçı ise on beş Haziran Perşembe günü saat on dokuz sıfır sıfırda oynanacak.
Dön Eko.